Merhabalar. Ee, video olarak ilk aklıma Murder Mystery geldi. Tabi Valorant vardı ama onu yarın halledeceğim. İlk Murder Mystery diye düşündüm. Öncelikle şu an masumum, gördüğünüz gibi bıçağım falan yok. Yeni bir etkinlik gelmiş. O katile ilk biz mi bulaştık? Öldük. <laughs> Eskiden oynamıştım. altmış beş seviyeyim. Ekranım senden mi? Onu ayarlamam. Ha, tamam, şifre koyacağım zaten. Burada böyle yeni bir şey olmuş, güzel olmuş. Yeni oylama haritası güzel. Ama şey gitmiş. Hani buradan bir tane glitch yapıyorduk. O duvarın içine geçiyorduk. Onları özledim. Yani daha iyiydi onlar. Spectator şey yapmayalım. Ekranı biraz. Abi bu bir bu kaldı. Oh, haydır bu. Sona kadar bekleyecek de şu yeni etkinliğe bir bakayım. Gizemli kutu, resimler, U F O fal, şekerli mısır. Energized. Item pack'inde o. Güzellik tablosu. Oha. Event yeni gelmedi mi oğlum ya? Savaş kartı Ali, Alien Plush. Alien Plush. Aa! Bu ne?
Sorun yok kardeş. Merak etme. Bize borcun falan yok.
Oğlum bu ne lan? Çok tatlı.
Öyle olduğuyla kalamaz.
Harbiden çok tatlı. Ee, Biolaps. Biolaps. Garanti Biolaps. Ee, dediğim gibi eğlence videoları olacak. Hard try olmayacak. Try hard olmayacak. Ekibi de video gelir. Söyleyeyim onu da. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Haydi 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 haydi. Hop. Hadi. Başladık. Şimdi hangi... Aa, Murderer gördüm değil mi? O Murderer. Şimdi amacım kendi toplamak olacak. Topladığım kadar kendiyle bu serinin devamını da getireceğim. Ve en sonunda büyük ihtimal şey olacak. Ee, adını unuttum. Heh. Bu kasalardan açacağız. Açarken de açıl açılışı göstereceğim yani. Gerizekalılık yapmayacağız.
Sen bana kimin mekanına bastırdın?
Hop. Katil mi arkamda? Aa, katilmiş lan arkamdaki. Ama ama bak. Hitbox'a tükürdüm.
Ben sana en başında ne dedim? Pis işler yapmam demedim. Yani buralarda
Hitbox'ına tükürdüm.
tek kelimesiz alayım bizi yakarım ha.
Hemen spectate alayım.
Ne güzel biz iş yapıyorduk seninle. Ben
Bu avatarları anlamıyorum. Çok garip avatarlar. Mesela <laughs> harbi güzelmiş ama ne yalan söyleyeyim.
Bakalım yukarıya ne yazıyor?
Ee, uf, aa, ölüyen anahtar alıyoruz.
Sanıyorsun bunları?
Aa, ama ama şimdi iki bin dört yüz ona biriktireceğimi
Yeni mi fark etti? Yeni mi anladı?
aç artık şurayı. Heh. sekiz yüz buna biriktirir. Bunu açarım, daha iyi değil mi?
Bu insanlardan özür dileyeceksiniz.
Bu ne ya? Soru işareti, soru işareti, bile bile bile. Başka ne bakabilirim? Ben bende ninja varmış lan. Bayağıdır. Vardı bende herhalde ninja, pizza da prank bombası. O şu oyunda prank bombasını niye alıyorlar ki? Aa, deş atılıyor değil mi prank bombasıyla? Galiba. Şey ya, efektlerden şu alevli bıçağını şey yapıyorlar. Çok seviyorlar bir de. O ice olan şeyi nasıl alıyorlar bilmiyorum ama alanlar alıyor valla. Şimdi de kapatayım. Hatta sesi de açayım. Tabii şu sesi sevenler için açtım. Haydi bismillah. Abi yine mi masum geldi ama ben ama ama ben sıkıldım. Ama ben masum olmak istemiyorum. Üf. Bak üf diyorum artık. Anlatabildim mi? Hmm. Oyun oynuyorlar. İçeride. Aa, bıçağın yanıyor. Sensin murderer. Sık abicim kafasına. Sık sık. Abo. Üf. Evet mafya. Oha. yüz bir de x'i var. Profiline bakacağım. Yok. O, o, o ama ama oha ya. Ama oha ya. Ama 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 yani. Tamam. Ama oha. Hii.
Şimdi gelemiyor maalesef.
Oh my gosh.
Otuz yedi kişiler.
Oh my god. Oh my god. Evet, oh my god.
Boş ver.
Benden önce bunlar var işte.
Oğlum boşuna
Benim icra efektim yok.
Bana bak.
Ya ama oha ya. Ama oha ya. Bebeğin sürmeyin. Abav. Şu katilse. Aa. Ben hayaletim. Bir kere. Niye bakayım? Hop. O, aa, onlar değilmiş.
Bakalım.
Güzel. Ee, oyun oynuyorlar orada. <laughs>
Ama sen Herifin vicdanı anlamadım.
Bir dakika. Ama neden ben?
Allah kahretmesin. Bu yalan çıkı veriyor be neden? Çıkı çıkı veriyor işte.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hmm, bu murderer mıydı lan? Evet, buydu.
Ayağına sağlık.
Bir dakika lan. Baba, ı?
Hadi Kamil. Benim aslanım.
Neden arkaya bakıyor? Neden bu tarafa bakıyor? Hop hop. Neden bu tarafa bakıyorsun bro çaço? Bro çaço dedim az önce. Çünkü canım sıfır. Topla topla. Dur bak, arkadan vur. Vur. Hop. Hop, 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 hop.
Mis gibi yemekler yapmış.
Ben ne yapayım? <laughs> Bam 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 bam. Bak şimdi.
Kaç saat oldu mesai biteli?
Hop. Sustur artık. Ne yapıyor? Buna edit yapacağım. Arka arka vurmuş. Vuramıyor bu. Bu vuracak. Bak.
Hayatımdan çıktı.
Bak. Vuracak bu, vuracak. Ama ama ya. Ama neden o vurmadı ki?
Affedersin, duymamışım ya.
Allahu Ekber. Kroması var ya.
İşte Ayşe'nin ameliyatı için.
Hop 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 bam. Ez baba proyum ben.
Ne alerjin olursun anlamıyorum ki. Anne abartma istersen. Ben abartmıyorum.
Bu ne? O duvar.
Adamı seversin. Neymiş görünmem. Kamil aşkım.
O ye ye o ye ye.
Biraz böyle yanlış yorumluyor olabilir misin?
Hop. Ama ama ben hep oynamadım. Küstüm.
Sayesinde hayatta şu an. Hapishanede Ya da karşılıksız mı bıraksın?
Hadi. Uy, yaşasın.
Yakışıyor mu adam?
Şimdi eğim yüzde sıfır. Eğim yüzde sıfır. Ee, oy yüzde yüz. Anladın mı? Uzaklaş benden. Yakınlaşma ama. Ama niye geliyorsun ama? Ama o değil. Kalk hadi. Kalk kafasına sana.
Ellerinize sağlık.
Ama o mu? O mu?
Yabancı değilsin.
O mu? O niye kaçıyorsunuz? Göz çantam yetmiş k. Oo. Zaten ben bir tane. Kim o? Kim o? Kim o? Kapı. Ananı. Tövbe.
Bak ben ama sana kızdım
Ama beni orada vurmasa hataydı.
Şimdi
Size vur. Bak bak bak. Allahu Akbar.
Ne diyorsun?
Oynayan nedir video var. Ama ne yapıyorsun?
Şimdi yine
Oynayan arkadaşlar. Bunu havuç. Havuç. Slasher.
Servetimize
Havuç. Slasher. Havuç. Slasher. Olacak. Yani havuç daha değerli bir kere. Onlar yanlış biliyor. Havuç daha değerli. Ağlayın.
Yok. Sana niye kırgın olacağım ki?
kırk dört tane var. Bu da yok. Bu ne? Ha, bu aynı şeyi açıyor değil mi? Bu ne? Baba baba.
her şeyde
Yine mi? Hayır ama ben sevmiyorum. Ama olmaz. Ama benim elim bok.
Güzel olsun yani.
Benim bok.
Evet. Çok güzel.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hak.
Sonra da zaten
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bakmasana evladım.
ben
Na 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 na.
her şey için. O kadar geçmişim var.
O ne? O ne? Ne yapıyor?
Sana bana göre akıllı bir şey ortacı.
Aha oyun gitti. No, bırak yapma. Yapma.
O yüzden
Yapma, oyunumu dondurma.
uygunsa
Oyunumu geri ver.
deyiz.
Süre ilerliyor ama herkes zıplıyor. Tutamıyorum da. Abo. Gitti. Neyse bu kadar yeterli o zaman. Oyun bize dur dedi. Biz yapmadık ya. Değil mi?
Temiz insana hem dost olur.
Neyse hadi kapatıyorum. on üç dakika geçmiş. İyi iyi. İyi iyi.